Ey dil, ey dil, niye bu rütbede pür-gamsın sen? Gerçi vîrâne isen, genc-i mutalsamsın sen. Gönül medeniyetimizin mana, tefekkür ve irfanıyla yoğrulan, ruhun ve estetiğin vücut bulduğu en güzel beyitlerle iç dünyamıza bir yolculuk.
Dil zinde-i feyzi şems-i Tebriz, ney pare-i hame-i şeker riz. Diyor ki kalem Şems-i Tebrizi'nin feyziyle elimde şeker kamışına döndü.
Bu hafta Hayati İnanç'ın konuk olduğu Edebi'de Şeyh Galib, Veysel Öksüz ve Yozgatlı Fenni'yi konuşacağız.
Demek ki zahire takılır kalırsak, dünyanın dışına, işte süsüne, şuna buna bakarsak, bedene bakarsak, nefse bakarsak bir felaket, bir facia bizi bekliyor.
Edebî, Cuma 22'de Diyanet TV'de.